29 Kasım PHP dersindeyiz arkadaşlar. Artık bundan sonra uygulama yazarak, proje üreterek derse devam edeceğiz. Veritabanı işlemleriyle devam edeceğiz demiştik. Şöyle bugün neler yapacağız? Şöyle bir not alalım kısaca. Bizim yol haritamız olsun. Ne yapacağımızı, nereye gittiğimizi bilelim. Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle yazalım. Şunları bir birleştirelim şöyle. Adım adım sakin sakin başlayalım. Öncelikle veri tabanı oluşturacağız. MySQL'de veri tabanı oluşturacağız. Veri tabanımızın adı kodla geliştir olabilir. Tamam mı? Kodla geliştir veri tabanı adı olsun. Peki. Daha sonra bakın şimdi ne kadar güzel ilerleyeceğiz birlikte. Şöyle yapalım. Şunları da sola doğru yanaştıralım. Tamam mı? MySQL'de kodla geliştir adında veri tabanı oluşturacağız. Arkasından arkadaşlar, kategoriler tablosu, yanlış yazdım yine. Kategoriler tablosu ve dersler tablosunu oluşturacağız. Tamam mı? Bu tabloları oluşturduktan sonra arkadaşlar ben dersin altına vereceğim bir 10 adet veri ekleyeceğiz. Şöyle yazalım tablolara. Tablolara 10 adet veri ekleyeceğiz. Tamam mı? Ardından arkadaşlar, ardından örnek bir veri çekme uygulaması yazacağız. Bugün öncelikli hedefimiz bu arkadaşlar. Kodla geliştir adında bir veri tabanı oluşturacağız. Kategoriler ve dersler tablosu oluşturacağız. Tablolara 10 adet ya da işte yaklaşık veri ekleyeceğiz. Örnek bir veri çekme uygulaması yazıp tabloda Bootstrap ile bunu göstereceğiz. Ondan sonra bu bahsettiğimiz kazanımlara hakim olduktan sonra ise iki tane tema belirleyeceğiz. Buna bugün geçemeyebiliriz. Buna şöyle yazabiliriz ama takvime bakalım. Takvime 6 Aralık oluyor. Şuraya diyelim ki 6 Aralık 2025 için iki tane tema belirleyeceğiz. İki tane tema belirleyeceğiz. Bu temalardan birincisini, ilk tema kodla geliştir blog teması. İkinci tema ise yönetim paneli teması olacak. Daha sonra arkadaşlar adım adım şurayı not edeyim ben, adım adım tüm gördüğümüz konularla ve daha önce edindiğimiz HTML5, CSS3, JavaScript ve Bootstrap tecrübemizle blog uygulamasını yazacağız. Şimdi hedefimiz bu arkadaşlar, tamam mı? Biz şimdi bugün için yapacaklarımıza başlayalım arkadaşlar. Bugün için yapacaklarımıza başlayalım. O da burası. Burası da bizim için 29 Kasım 2025. Şöyle ortak olmasını istedim. Peki. Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar. Bu burada dura koysun şimdilik. Gelelim bizim Sublime Text'imize. Bunu kullanıyorduk biz projelerimizde. Buraya kadar PHP Bootstrap kursu diye kullandık kıymetli arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. File, Open Folder diyorum ben. Yine bizim htdocs klasörü altına gideceğiz. Bakın şurada XAMPP Server'ın klasörünün içerisinde htdocs içerisinde şunu demek istiyorum ben bu sefer. Kodla geliştir blog diye bir klasör açıp bu klasöre geçiyorum artık arkadaşlar, tamam mı? Ders kısmını bitirdim. Böyle bir klasör yapısıyla tertemiz çalışacağım. Bugün örnek olarak veri tabanımızı oluşturacağız. Ne demiştik? Tablolarımızı oluşturup veri ekleyip örnek bir veri çekme uygulaması yazacağız. Tamam mı? Haydi bakalım. Şimdi o zaman şuraya gelelim. Veri tabanımızı şunları kapatalım. Başka projeler bunlar. Evet. Yeni bir veri tabanı oluştur. Veri tabanımızın adı kodla geliştir olacak arkadaşlar.
KodlaGeliştir veri tabanımızın adı olacak. UTF-8 Turkish C olacak dil paketimiz. İlk tablo adımız arkadaşlar çoğul ekiyle kategoriler olacak. Çünkü içerisinde birden çok kategori barındıracak. Kategoriler. Sütun sayımız ben şimdilik 4 tane düşündüm. Otomatik olarak birisi ID, birisi kategori adı, açıklama ve aktif mi olup olmadığı. Oluştur diyelim. Bakın veri tabanımızı ve tablomuzu nasıl oluşturuyoruz bunları görüyoruz. Şimdi ID alanımız olacak. Kategori adı alanımız olacak. Kategorinin açıklaması olacak. Bir de aktif mi bu kategori? Böyle bir şey düşündüm. Birçok şeyi değiştirebiliriz çalışma anında. Biliyorsunuz ID kategorisi integer olur. Sayısal anlamda bir uzunluk değeri olur. Auto increment, bakın auto increment yani her veri tabanı kaydında, her tabloya her yeni veri kaydında otomatik olarak ID 1, 2, 3 diye kendi kendine artacak şekilde olur. Bu yüzden dolayı primary oldu arkadaşlar. Auto increment yaptık. Peki. Şimdi burası tam kategori adı varchar olacak. Buna 50 desek yeterli. Başka bir şey yapmıyorum. Açıklama varchar olacak. Bunları biliyorsunuz çünkü daha önceki derslerden. C Sharp'tan da hatırlıyorsunuz. Yani burası sözel ifadeler. Sözel ifadelerde varchar kullanıyoruz MySQL'de. Bu da 250 olsun. Aktif mi dediğimiz yerde mesela char kullanabiliriz ya da tiny int kullanabiliriz arkadaşlar. Minik int. Bu da 1 olsun. 1 olsun ve default olarak varsayılan olarak da her zaman arkadaşlar tanımlandığı gibi yani 1 olarak her bir veride aktifin bir oluşunu kaydetsin bize otomatik olarak diyorum. Tamam mı? Sonra ben onu sıfıra çekersem aktif birden sıfıra geçer kendisi. Kaydediyorum bunu. Evet, elimizde kategoriler tablomuz var. Çok güzel. Şimdi bir tane daha tablo oluşturalım. Bakın burası veri tabanı adım. Veri tabanı yanındaki artıya tıklayıp tabloları görebiliyorum. Yani SQL Server Management Studio'ya göre bir tık daha kolay. Yeniye tıklıyorum. Hop, yeni bir tablo. Bu tabloda postlar yani dersler gibi olsun bizim için bir ders. Pardon, tablo adını buraya yazmayacağım tabii. Tablo adımız dersler olacak. Tamam mı? Bunda da arkadaşlar şöyle yapalım, olmazsa bir dakika ben bunu bir iptal edeyim. Yeni oluştur, yeni tablo.
Kodla geliştire gel. Tablo adımız dersler, buradan da yapabiliriz. Sütun sayımız şimdilik ID, kategori ID bağlı olacak çünkü one to many ilişki olacak. Bire çok ilişki. Başlık, içerik, yazar, tarih, yine aktiflik olacak. Evet arkadaşlar, bir de foreign key olacak. Kategori ID 8 tane olsun. Oluştur diyelim. Hadi gelin bunu da oluşturalım. Öncelikle ID. Önce yazılım isimleri. Sonra kategori ID. Hangi kategoriye ait bu ders? Sonra bu dersin başlık bilgisi, içerik bilgisi, yazar bilgisi. Hatta burada YouTube linki ekleyelim. Dersin linki. Daha sonra tarih diyelim arkadaşlar. ID, kategori ID, başlık, içerik, yazar, YouTube link, tarih, aktif diyelim. Aktif mi? Peki. Şimdi arkadaşlar ID'miz integer olacak. Uzunluğu 11 olsun. Auto increment olacak. Bunlar bakın vazgeçilmez ayarlarımız. Sizler de alışkanlık haline getireceksiniz. Kategori ID de integer olacak. Çünkü o da bir ID değeri. Bu auto increment olmayacak ama not null, yani boş bırakılamaz olacak arkadaşlar. Tamam. Sonra başlığımız varchar 255 uzunluğunda olsun. İçerik long text, long text, yani çok fazla uzun bir veri olabilir anlamında arkadaşlar. Şöyle şurada var bakın bu. Evet. Yazar kısmına yine varchar 100 diyelim. YouTube linkine yine varchar 255 diyelim. Bir sorun olursa sonra bakarız. Tarihe date diyelim. Aktif miye de tiny int 1, pardon, neredeydi bizim varsayılanımız? Burada. Burayı da tanımlandığı gibi yani 1 diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Kaydet diyelim. Evet. Bir tane daha kategorimiz oldu. Tamam mı? Şimdi bu kategorilere örnek veriler ekleyelim arkadaşlar. Zamanımıza bir bakalım. 12 dakika olmuş. Bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derste tablolarımıza veri ekleyerek devam edelim arkadaşlar. Hoşçakalın.